Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yollarında en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Şimdi söze Allah'ın adıyla başladık. Allah dedi diye başladık. Besmele ile sözümüze başladık. İmanla başladık. İman eden bir mümin bütünüyle kararları Allah'a bıraktı. Ama Allahu Teala'nın kararlarını nasıl öğreneceğiz? Ve Allahu Teala bizi kime benzetiyor? Kim gibi olmamızı istiyor? Bunu nasıl anlayacağız? Allahu Teala bize örnek olarak, önder olarak, rehber olarak Peygamber aleyhisselamları ve tabii ki en son olarak da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi gönderdi. Örneğimiz, rehberimiz, kılavuzumuz, modelimiz onlardır. Onlara benzeyeceğiz inşallah tüm bu konularda. Şimdi öncelikle Allahu Teala Risalet ile, peygamberler ile birlikte bize bilgiyi de indirdi. Karşımızda bugün duran dünya Allahu Teala'yı kabul ediyor görülse bile Allahu Teala'nın hayata karışmasını kabul etmez. Allahu Teala bir yerde duracak, yüce tutulacak, belki gök tanrı denilecek ya da işte bulutların üzerindeki dünya onun denilecek, yağmurlar yağdıran odur denilecek, güç sahibi denilecek bir isim verilecek. Ama Allahu Teala'nın şehirleri, Allahu Teala'nın kadına ya da erkeğe, vücuduma, evime, barkıma, parayı kazanmama ve onu harcamama karışması noktasında bir yetkisini görmeyecek insanlar. Allah'tan başka ilah yoktur diyenler bile Allah korusun bu noktada ikinci bölümü söylemezlerse, yani Muhammed Resulullah demezlerse bu iş burada bir tevhid olmaktan çıkacak. Yani Allahu Teala'yı birlediği halde Allahu Teala'yı hayatın diğer alanlarda birlememiş olacak. Yani evet, rızık veren Allah'tır diyen bir adam ama aynı zamanda ekonomik hayatında Allahu Teala'yı razzak kabul etmezse, patronun dediklerine göre bir hayat ya da müşterilerin tavrına göre bir hayat belirliyorsa, bu Allahu Teala'nın razzak oluşunu anlamamak, kavramamak ya da bile bile inat etmek, isyan etmek anlamına gelir vesaire. Konu evlilik olunca da biz bunu böyle düşüneceğiz. Rabbimiz bu konuyla ilgili bilgileri bize gönderdi. Risalet, peygamberlerin bize Allah'tan gelen bilgiyi ulaştırması demektir. Risaletin karşısında ise şeytanın ve dostlarının kendi bilgileri vardır. Şeytan da kendi dostlarına vahyeder.
İnsanlar ve cinler birbirlerine kendi kafalarındaki, kendi heva heveslerine göre güya laboratuvarlardan, istatistik verilerden yola çıkarak insanların bulup buluşturduğu tecrübelerle filan ama Allah yok kabul ederek sundukları hayat programları da vardır. Yani evlilikle ilgili en azından bu konunun çerçevesinde söyleyeyim. Birileri de danışmanlık yapabilir, birileri de fikir ortaya koyabilir. Zaman zaman bir takım doğruları da yakalayıp üstüne basabilirler ama hakikat Allahu Teala'dan gelendir. Hakikatin karşısında ise batıl vardır. Biz hakkın talipleri olarak hakkın peygamberin diliyle bize ulaşan bilgiler olduğunu biliriz. Bunun adı vahiydir. İşte vahiyde bize örnek olarak Peygamber Aleyhisselam ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselamların aileleri, hanımları var bu noktada ve aynı zamanda onların oluşturduğu, onlara iman edenlerin diyelim özellikle oluşturduğu tablolar vardır. Biz bu tablolara doğru dönüyor, onlara bakıyoruz. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de elçimizi, peygamberimizi, Resulümüzü üsve-i hasene olarak gösteriyor. Yani en güzel bir örnek. Hani biraz önce Tebareke'yi okuduğumuzda, Mülk suresini okuduğumuzda Allahu Teala en güzel amel demişti. Şimdi en güzel ameli nereden yakalayacağız? En güzel bir örnekle yakalayabiliriz. Kendi kafama göre acaba Allah ne yaparsam memnun olur deyip ibadet şekilleri geliştiremem. Taklama atayım, amuda mı kalkayım, yoksa şurada 3 defa koşayım mı filan. Rabbimiz bize arzu ettiği, beğendiği, gazaplanmayacağı, razı olacağı yöntemleri peygamberleriyle sunmuştur. Evlilik konusunda da durum aynen böyledir. Ölçümüz, rehberimiz peygamberimizdir. Nitekim Allahu Teala Ahzab suresinde hangi ayet? 36. ayet şöyle buyuruyor. Ahzab suresi bir bulayım da önce. Ahzab suresi. Evet. Bismillah. Milen müminine ricalun, burası 23 36. Ma ve ma kana li mu'minin ve la mu'minetin iza qadallahu ve rasuluhu emran en yekuna lehumul khiyaratu min emrihim ve men yasillah ve rasulehu fekad dalle dalalen mubina. Bu ayet-i kerimenin belki ifade ettiği konu farklı olsa bile bu anlattığımız konuyu da çerçeveleyen bir anlatım var burada. Allah ve Resulü bir işe hükmettiği zaman inanmış bir erkek ve kadın için o işi kendi isteklerine göre seçme hakkı yoktur. Her kim Allah ve Resulüne karşı gelirse apaçık bir dalalete düşmüş olur. Meali aynen okudum. Mümin erkekler ya da mümin kadınlar Allah ve Resulü bir konuda hüküm verdiğinde, bir iş hakkında bir karar verdiğinde artık onlar için bir tercih hakkı yok o işle ilgili olarak. Yani Allah erkek şöyle olmalıdır dedi, kadın böyle olmalıdır dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu bu şekilde model olarak ortaya koydu. Bu kararı bize bildirdi.
Artık Allah'a ve Resulüne isyan söz konusu olamaz. Eğer sapıtırsak, yani bu tercihi yapmaya kalkar, Allah Resulü böyle demiş ama ben de böyle diyorum dersek apaçık bir yanılgıyla mahvolmuş gitmiş oluruz. Bu sure, Ahzab suresinde bu örneklik çokça anlatılır. 45 ve 46. ayetlerde de şöyle der Mevlamız. Ya eyyühen nebi, ey peygamber, inna arselnake şahiden, biz seni bir şahit olarak gönderdik. Bir tanık, bir örnek. Ve mübeşşiran, ama müjdeleyici, ve neziran, ama uyarıcı. Ve da'iyen ilallah biizni, Allah'ın izniyle Allah'a çağıran bir çağırıcı, davetçi, dua eden. Ve siracen munira, aydınlık bir lamba olarak gönderdik der. Ve müminlere bunu Allahu Teala müjdeler, müjdelenmesini de emreder. Çok güzel ücretler var ahirette diye de ifade eder. Sure böyle devam ediyor. Ahzab suresinde Rabbim bunu dedi. Dolayısıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize bir örnek, bir modeldir. Bu modelliğini de yine Beyyine suresinde öğreniriz. Resulü minallah yetlu suhufen mutahhara. Beyyineyi Allahu Teala böyle anlatır. Allah peygamberine bir beyine vermiştir. Bu beyine nedir? Resulün bizzat kendisidir. Ortaya koyduğu sünnet, onun bizim yaşama şekli, modeli bir beyinedir. Ama bu peygamberin en önemli vasfı, belirgin vasfı yetlu suhufen mutahhara, tertemiz sayfaları okumaktır. Dolayısıyla evlerimiz vahiy ile inşa edilen evler olacak. Resulün sünnetinin etkin ve egemen olduğu evler olacaktır. Bir Müslüman Resul Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunu tercih ediyor, istiyor. O benim peygamberim diyor ve ona iman ediyorsa, onun örneklerini kabul etmiş birisi olarak yapması gereken Allah'ın kelamını, Kitabullah'ı güzelce okuyacağız ve anlayacağız. Hayatımıza uygulamaya gayret edeceğiz. Oradan bir basiret, bir firaset, bir anlam elde etmeye çalışıyoruz. Sonrasında da Resul sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini, hadis-i şerifleri okuyup bundan da bir hikmet elde edeceğiz. Yani belki birebir yapamayabiliriz. Her hadisi uygulama imkanımız olmayabilir bugünkü çağda özellikle. Ama ayetlerin bütün okunması, peygamberin sözlerinin sallallahu aleyhi ve sellem okunması bizde bir basiret inşa eder. Hayatı Allah ve Resulünün bak dediği yerden görmemizi sağlar. Öyleyse evliliğin de evin de işin başı vahyi okumak, peygamberi okumak ve onları kavramak olmalıdır ki biz bu konuyu daha güzel kavrayabilelim. Örneğimiz bizim hayatımızda şekillenebilsin Allah'ın izniyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.